Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir aşçı şapkası yapacağız. Ve ben başlamıştım diye şöyle kesmeye başladım ben. Ben şimdi kesmeme devam ediyorum. Bu bitince ben bunu babama vereceğim bu makası. Babam yapacaksa yapacak. Ne yapacağını. Sonra da ben biz işimizi tamamlayacağız ve aşçı şapkamızı kafamıza takıp bir deneyeceğiz. Bu sefer gene mi iki tane yapacağız babacığım?
Sadece bir tane aşçı şapkası yapıyoruz bugün.
Aynen, bugün sadece bir tane aşçı, aşçı şapkası yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir aşçı şapkası. Babam da zaten şu anda tam bir şey, bir şey yapıyor. Ben benim bir tane daha makasım var. Ben onu kesiyorum. Kayıt, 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 kayıt.
Şimdi şu şapkayı kesiyorsun şöyle çizgilerinden.
Bir dakika. Ben de şu makasla keseyim.
Bir dakika sana şöyle çıkartayım şunu şuradan.
Aa babacığım. Bakın arkadaşlar, babam bu makasla kesiyor, geçecek. Aa babacığım. Ben sana yanına bir makas bıraktım.
Evet. Bunu kes.
Baba sen de şuna.
Tamam.
Babama da ben bir tane makas verdim arkadaşlar, kıyamadım. Şimdi ben aşçı şapkasını kesmeye başladım. Babacığım sen de tutar mısın? Yoksa kesemiyorum. Ha şu kestiklerini tut baba.
Evet.
Çek elini oradan, elini kesersin.
Arkadaşlar şimdi bir tek aşçı şapkamızın artı kaldı. Çünkü bitirdim de. Baba ben bunu kafama nasıl takacağım?
Sen yapıştır.
Ben galiba nasıl takacağımı biliyorum. Nasıl söyleyeyim mi? Arkadaşlar nasıl takacağım söyleyeyim mi?
Ver.
Bunu böyle kıvıracağız, sonra altında bir boşluk kalacak. Tıp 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 takacağız. Tıp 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 takacağız. Babam azıcık kayan yerini düzeltiyor. Babam kayan yerini düzeltti. Arkadaşlar bakın biz bu bir de bu çizgiyi kesmemiz gerek. Bunu, bu çizgiyi de şöyle altına mı yapıştıracağız acaba? Öğretmenim nasıl göndermiş? Anne.
Gel bur Yağmur gel.
Ay. Kıydım geldi.
Şimdi şuraya yapış şeyi getir, yapıştırıcımızı. Şuraya yapıştır.
Arkadaşlar. Az yapıştırıcımız. Dün gö göstermiştim. Tek bu ya mı?
Evet, oraya sür, iyice sür, bolca sür.
Ba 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 ba. Bocana.
Hı hı, bolca sür.
Sürdüm bocana.
Tamam.
Bocana sürdüm. Bocana. Bos boy sürdüm. Bos boy arkadaşlar. Bos. Şuradaki evimiz var. Hani biz yapmıştık. Küçük bir kulübe. Kulübe yapmıştık. Küçük bir küçük bir kulübe. Ve size de kalp yer gönderdik.
Şimdi şunun şu tarafına da bolca sür. Şu köşeye de bolca sür.
Bu ya da mı?
Hı hı.
Ba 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 ba.
Biraz gel bu tarafa doğru.
Ba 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 ba.
Tamam.
Borcana sürdüm borca. Borcana sürdüm arkadaşlar. Borcana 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 borcana. Borcana. Ha ha ha. O benim kafam olacak mı yalnız? Olmaz ki. Arkadaşlar aşçı şapkamız tamamdır. Aşçı şapkamız bu kadar mıydı?
Evet. <clears throat>
Çok güzel, çok güzel, çok çok güzel değil mi arkadaşlar aşçı şapkamız? Bakın aşçı şapkamız. Bitti. Bitti.
Evet, bugünkü Yağmur'la sanat etkinliğimizde aşçı şapkası yapmak vardı. Şöyle güzelce bir aşçı şapkası yaptık.
Aynen. Yaptık. Herkesi çok seviyorum. Kalpler gönderiyorum. Bye bye.